Meseleyi çok da e, hani kaşımak isteyenler olduğu için itidalli gitmemiz lazım. Bizler bu ülkenin aklı selim insanları olarak sizlerle beraber Diyanet İşleri Başkanlığı, Cuma hutbesi, efendim İslam dininin kuralları, bunları tartışmaya açtırtmamamız lazım. Bugün yine Cuma hutbesi günüydü, Cuma günü. Hutbede konu eğitimdi ee, ve e, güzel de bir hutbeydi aslında. Fakat yine birileri rahatsız oldu. Yine birileri rahatsız oldu. Ya sizin bu İslam'la alıp veremediğiniz ne Allah aşkına? Bir söyler misiniz? Ya söyleyin de bilelim ya. Söyleyin de bilelim. Cuma hutbesi oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriften örneklerle İslam'ın kuralları, bakış açısı anlatılıyor. Müslümanlara anlatılıyor camide. Çıkıyor. Yani bir laf vardır hani Müslümanlarda, daha doğrusu bu laf da, abdestle işi olmayanın namazda gözü olmazmış. Pardon, namazla işi olmayanın abdestte gözü olmazmış. Böyle bir laf vardır. Ya bunlar camiye gelmez. Yani ibadet yaparken görmemişizdir. Hemen derler ya ben ibadetimi gizli yapıyorum falan diye. Ellerde içki şişelerini bol bol görmüşüzdür. Ama en çok İslam'ı bunlar eleştirir. Şimdi diyor ki mesela bugünkü e, hutbede, yüce dinimiz İslam, kadın erkek her Müslümana ilim öğrenmeyi farz kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri nedir? İkra, oku. Ama hemen ardından Yaradan Rabbin adıyla oku diye devam eder o emir. İlim kişinin kendini bilmesi, Rabbini tanıması ve yaratılış gayesini idrak etmesini sağlar. Devamında, uzun uzun yani hepsini okumayacağım bugün gidenler vardır. Devamında suça karışan çocuklardan örnekler veriliyor. Buradan rahatsız olmuş birileri. Hemen rahatsız oluyorlar. İfade de şu. Diyor ki, kimi diyor, kimi çocuklarımız diyor, küçük yaşlarda bağımlılık tuzağında, kimileri sanal kumar batağında, kimileri sapkın fikirlerin, batıl düşüncelerin, fıtratlarını bozacak yanlış anlayışların ağında, kimileri akran zorbalığı altında, kimileri moda ve özenti uğruna elimizden kayıp gitmektedir diyor. Maalesef anne, baba ve toplum tarafından ihmal edilen manevi değerlerimize efendim göre yetiştirilmeyen kötülerin insafına terk edildiğinden dolayı suça sürüklenen nice çocuk vardır. Dedikten sonra bir hadisi şerifle devam ediyor hutbe. Diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifi, hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Ya bu sözün siz neresinden işkilleniyorsunuz ya?
Ne dediklerini de söyleyeyim. Ya işte Diyanet hutbesinde e, suçun engellenmesinin, işte e, bu bağımlılıklardan kurtulmanın tek yolunun İslami eğitimden, dini eğitimden geçtiğini söylüyor. E tamam, söyleyebilir. Dini eğitimin e, bunları destekleyen bir tarafı mı var canım? Doğru. Dini eğitim, e, efendim aile eğitimi aynı zamanda önemli. Ailelere büyük görev düşüyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifini biz nasıl kulak arkası edelim? Bırakacağımız yegane miras çocuklarımıza, evlatlarımıza, onlara verdiğimiz eğitim, güzel terbiye. E bu değil midir zaten mesela? Ama bazıları ne yapalım işte çıkıyorlar ileri geri. Ee, işte bilmiyorum neden, yani İslam'la ne alıp veremedikleri var bunların, ben çözmüş değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.